Merhaba sevgili can dostlarım, Ceylan'ın Fal Dünyası'na hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizinle tekrardan buluşuyoruz. Artık size devamlı videolar atacağım arkadaşlar. Yoğun bakımlardan dolayı ve bazı sağlık sorunlarından dolayı maalesef ki video yapamadım arkadaşlar. Şimdi bu ay zaten Ekim ayı bitiyor ve ben de sizin için Kasım ayı için size genel bir bakım yapacağım ve kimden başlıyoruz? Tabii ki de Koç burçlarından başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım <clears throat> 1 Kasım ve 10 Kasım'a kadar tüm Koç burçlarını aşk hayatı, parasal konular, iş konuları bakalım neler bekliyor olacak, bunlara bakacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir niyeti alalım. Kasım ayı için niyet ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, tüm Koç burçlarına niyeti alıyoruz. Şöyle güzel bir odaklanın. Tüm Koç burçlarına 1 ve 10 Kasım'a kadar neler bekliyor olacak arkadaşlar. Bakalım. Tüm Koç burçlarının adına niyet ettim. Bakalım aşk, para, sağlık, evlilik hayatı, iş hayatında neler olacak. Evet, Koç burçlarının enerjilerini şöyle aldık ve bakalım Koç burçlarına ne gibi mesajlar vereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir de diğer destelerimizden de alalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızdan ne düşünüyor? Evet. Evet arkadaşlar, şöyle ondan da iki kart seçelim. Ve bunlardan da iki kart seçtik mi? 1 ve 10 Kasım tüm Koç burçlarına neler bekliyor olacak? Evet arkadaşlar.
Evet, şöyle bir genel başlayalım. Bir genel başlayalım bakalım sizlere neler söyleyeceğiz. Sonra aklınızdaki kişinin duygularını alacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle gördüğüm kadarıyla burada 1 ve 10 Kasım'a kadar bu bakım geçerlidir. Burada size çok güzel iş teklifleri geliyor arkadaşlar. Ve bu teklifler aslında uzun zamandan beri bekliyorsunuz. Böyle bir iş olsun. Gerçekten artık rahat olmak istiyorum. Çünkü uzun zamandan beri çalışamıyorum ve artık bir işim olsun, rahat rahat gidip geleyim dediğin bir işin olacak. Bu bayanda erkek için de geçerlidir. Herkes kendine uyanı almasını rica edeceğim. Birebir bakım olmadığı için herkese tabii ki de uymayabilir arkadaşlar. Ve dediğim gibi çok güzel bir iş teklifi geliyor arkadaşlar ve bu iş teklifi sizi gerçekten çok mutlu edecek görüyorum. Açıkçası uzun zamandan beri almadığınız ve beklediğiniz, özellikle eğer devlet kapısından bekliyorsanız ya da şahsi bir işten bekliyorsanız bu haberler size gelecek görüyorum ve bu iş teklifleri size doğru inşallah yakın bir vade içinde sizlere doğru ulaşacak. Açıkçası iş hayatında bazı arkadaşlarımız zirveye doğru çıkabilir. Yani hep olmadı olmadı artık olacak görüyorum ve bu da sizin mucizeniz olacak gibi görünüyor. Evet, bazıları burada kafasında sürekli mahkemeler kuruyor. Olacak, olmayacak, olacak, olmayacak diye. Özellikle ilişkilerde bazı sanki hep kritik bir dönemden geçiriyor. Bazı arkadaşlarımız özellikle hep inişli çıkışlı bir ilişkiden geçiyor. Yani tam dönüyor böyle. Hani her şey çok güzel oldu. Tekrardan artık bir ilişkimiz oldu. Hani artık bu ilişki bitmeyecek dediğiniz yerde tekrardan maalesef ki bu ilişki bitiyor. Çünkü ilişkinizde açıkçası hem bir nazarın etkisinin olduğunu görüyorum. Hem de bazı şahsi insanlardan, yani başka kişilerin bir enerjisi de var burada. Bu ilişkinizde üçüncü bir kişiyle bir ilişki yaşıyorsanız, yani bir yasak bir ilişki yaşıyorsanız bu üçüncü kişinin varlığın etkisi de anlamına geliyor. Ve burada sen de sürekli kafanda mahkemeler kuruyorsun. Olacak, olmayacak, olacak, olmayacak diye kafanda bir sürü mahkemeler kuruyorsun. Ama bunların artık bitmesi gerekiyor. Ya bu kişiyle tamamen oturup doğru düzgün bir şekilde konuşacaksın ya da tamamen bu ilişkiyi bitireceksin. Çünkü sen de bu şekilde kendini gerçekten çok üzdüğünü görüyorum.
Ve işle ilgili de bazı arkadaşlar kafasında mahkeme kuruyor. Yani ama bence birazcık da mücadelenizi vermeniz gerekiyor. Yani bir de bazı şeyleri, bazı kısmetler aslında insanın ayağına geliyor ama bunları değerlendirmiyorsunuz ya da bazen bekliyorsunuz. Yani durup dururken de bir şeylerin olacağını da düşünmeyin. Bir mücadele vermeniz gerekiyor ve o mücadele ki biliyorum ki o mücadeleyi de yapacaksınız ve vereceksiniz. Ve o kafanızdaki kurduğunuz o mahkemelerde inşallah bir sona erecek görünüyor. Evet arkadaşlar, birazcık ailevi problemlerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Ailevi problemler diyor. Özellikle evlilerde ve ilişkilerde. Burada özellikle 1 ve 10 Kasım'a kadar açıkçası kritik bir dönemde olacağınızı görüyorum. İnşallah gerçekten hiç kimse için olmaz ama bazı evlilik hayatında problemler yaşanacak. Sanki karşı taraf çok böyle kendi ailesine düşkünlüğü olacak, çok egolu davranacak ama hanesine gerçekten çok sorumsuz bir şekilde davranacak. Ve bu da hanenin karı kocaların arasında bazı problemlerinizin olacağını, bazı dedikodular kulağınıza geleceğini ve bunlardan yana sıkıntılarla karşı karşıya geleceğinizi görüyorum. Ve açıkçası bazı tartışmalar olacak ama bu tartışmalar yani çok kısa bir dönem için olacak. En geç böyle bir 5 gün, bir hafta bile olmayacağını görüyorum. Bu tartışma bir anda gelecek, bir anda da gidecek. Yani bu zaten 1 ve 10'una kadar bakıyoruz. Yani onundan sonrası tekrardan her şey yoluna girecek diyor. Ama bu kritik dönemde bence birazcık bir tarafında alttan alması gerekiyor sevgili Koç burçları. Ve işle ilgili iş şu anda çalışanlar için diyorum. Eğer bir işletmeniz varsa ya da farklı bir yerde çalışıyorsanız orada da yani ya elemanlarınızla sorun yaşayacaksınız ya da birazcık işten sizi çıkartma durumları olabilir arkadaşlar. Özellikle şu anda çalışanlar için diyorum. Gerçekten de bazı problemler yaşayabilirsiniz. Sanki hakkınızı alamayacaksınız gibi görünüyor. O yüzden de benim size sadece bir uyarım, bence dikkatli olursanız sizin için gerçekten çok büyük bir fayda olur. En azından bu kritik dönemi geçirmeniz gerektiğini de düşünüyorum arkadaşlar.
Ama dediğim gibi yine de onuna kadar bu devam edecek. Onundan sonra zaten düzelecek. Ama bir de ilişkilerde de aynı şekilde. İlişkilerde de işte bir kişinin onu aldattığını öğrenebilirsiniz. Yani gerçekten bu beni çok seviyor, çok seviyor ama bu kişinin açıkça sizi aldattığınızı öğrenebilirsiniz. İlişkiler için diyorum. Ve orada da bir yalancılıkla karşı karşıya. Yani dikkat etmenizde fayda var ama bu kritik dönemi geçirecek misiniz? Evet, geçireceksiniz. Evet, burada dileğinizin gerçekleşeceğini görüyorum. Bazı arkadaşlarımızın dilekleri gerçekleşecek ve elinize geçecek olan güzel miktarlarda paralar var. Bu arada arkadaşlar, yani bu olumsuzlukları az önce söyledim ya, yani bu herkese geçerli değil. Herkes bunun aynısını yaşayacak değil. Çünkü güzel şeyler de yaşayacak olanlar var ama bu olumsuzlukları da yaşayacak olanlar da var. Evet, ne dedik burada? Dilekleriniz gerçek oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın dilekleri gerçek olacak ve elinize geçecek güzel miktarlarda paralar ve özellikle devletle bazı işleri bekliyorsanız bunların olacağını görüyorum. Yani bunlar %100 oluyor arkadaşlar. Çok güzel hayırlı haberler size doğru geliyor. Evet, bazı küskünlükler de bitiyor Koç burçları. Kimlerle küsseniz bu küskünlükler bitiyor. Özellikle bu Kasım ayında bazı küslükler artık sona ereceğini görüyorum. Sanki gelip sizden özür dileyecek ya da sizin özür dilemeniz gerekiyorsa bence özür dilemeniz gerekiyor. Bence yani bu aile olsun, aşk olsun, bence buna bir şans verilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Bence fırsatları iyi değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazı küslükler bitiyor, beklenen iş teklifleri geliyor. Evet, bazı ailevi problemler gündeme gelecek görüyorum. Ama burada da bazı küslükler gerçekten artık tamamen bitiyor. Bu ilişki olsun, aile olsun, bunlar artık sona eriyor. İnşallah büyük barışmalar var arkadaşlar. Ve parasal konularda da elinize paralar geçecek. Ama bir de bazı koç burçları dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle 1 ve 5 arası çok para harcamamaları gerektiğini düşünüyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişi size ne gibi bir mesaj veriyor arkadaşlar? Şimdi aklımdaki kişi diyor ki, o kadar aşırı gerçekçi rüyalar görüyorum ki diyor ve bu beni gerçekten çok rahatsız ediyor diyor. Ben rüyamda sürekli devamlı senin kalbini kırdığını görüyorum ve bu nedenle senin başka biriyle yola devam edeceğini görüyorum. Ve gerçekten de bunun içinde kendime kızıyorum. Ben aslında gerçek bir sevgiyi, gerçek bir aşkı kaçırdım mı? Yani Burada işte tam da bu noktada dediğim gibi ilişkilerde bir barışma olabilir. Beklediğiniz o insan size adım atacak. Beklediğiniz o insan size adım atacak görüyorum. Sizi sınamak için, öğretmek ve içinizdeki en iyi ortaya çıkarmak için hayatınıza girdi. Artık hikayenizde rolü sona erdi. Ve diğer kişiler için de açıkçası evet, yine de dedik bazı bitişler burada olacak, bazı kavgalar olacak. Açıkçası aklınızdaki kişi ben artık bu yolda gerçekten çok yoruldum, ben artık seni bırakıyorum ve ne yapıyorsan yap diyen kişiler de burada mevcut olduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için inşallah faydalı bir video olur. Ben güzel yorumlarınızı bekliyorum ve bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğenin ve abone olun. Yeni izleyenler için bunu söylüyorum. Ve özelden bana bakım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Aynı gün içinde randevu alıp bakımlarınızı yapıyorum. Yurt dışından, Bulgaristan'dan, her yerden, Türkiye genelinden, her yerden ve Avrupa'dan sizleri hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum.